Selamlar en değerli Benhür'ün aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir çünkü ben çok iyiyim. Bugün günlerden çarşamba, yani bugün Metro Last Light Redux'un yeni bölümünü çekeceğiz. Artık kilise için son adım. Kiliseye geldik geleceğiz. Her şey artık kilisede belli olacağız. Bizimkilerle buluşacağız. Bakalım nasıl olacak? Sevecek misiniz? O zaman lafı daha fazla uzatmadan bir şey demek istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi oyuna geçelim. Şimdi kilise yolunda biz gidiyorduk. Diyor ki şimdi kilise. Bataklıkları geçerken, aynen bataklıkları geçiyorduk. Bayağı ses çıkardım aynen. Eğer kilisede gerçekten bizimkiler varsa yakında onlarla buluşacağım. Wow! Sonunda buluşuyoruz. Oğlum bak şu an acayip iyiyim. Çok yorgunum ama acayip iyiyim. Bir o kadar da iyiyim. Siz de iyi olun hadi. Hadi enerjiniz yükselsin şimdi. Enerjiniz yükselsin. Çünkü çok dikkatli olmamız lazım. İyi oynamamız lazım. Maden suyu için günde bir maden suyu. Bir saniye. Ama her şeyin fazlası zarardır. Ona göre de dikkat edin kendinize. Tamam mı? Şimdi beyler bayanlar, devam etmemiz lazım bizim. Devam edelim o zaman. Ha. Bak. Şu anda ilerliyoruz. Buradaydık biliyorsunuz. Ağaçlara bak. Ben hemen bir silahlarımı kontrol edebilir miyim? Edemem. Mermim bitmiş. Huhu! Mermim yok abi. Adam varmış ileride. beş mermisi var. Şununla ilerlemem lazım. Durduk. Oğlum durumum var ya acayip kötü. Hem hem şeyim yok. Bir dakika. Çok hızlıca gitmem lazım. Çok hızlıca gitmem lazım koşarak. Ah. Öleceğim galiba. O ne oğlum? Ah. Harbi diyorum son anda. Bir şeyler var burada ya. Bir şeyler var orada. Ya oğlum. Nereye gitmem gerekiyor? Ş- Şuradan.
Kaçmaktan başka çarem yok. Bu ne la? Abi çok korkuyorum. Harbiden çok korkuyorum şu anda. Altıma sıçacağım galiba. Bu ne lan? Bu ne abi? Abi çok kötüyüm. Abi nereye götürüyor bu bizi? Ben anlamıyorum ki. Ananı satayım ya. Abi öleceğiz, imkanı yok. Aha. Lan! Aa! Abi öleceğim. Ananı satayım. Abi buraları nasıl yapacağız biz? Bilmiyorum, bir dakika. Çok zor. Oh. Aa. Şimdi şu dursun elimde. Ta, ilk başta beni buraya getirdi. Şuraya gideceğiz işte abi. Koş abi koş. Koş. Lan ne lan? Ananı satayım, ses çıkarttım. Nereden gitmem lazım? Bir dakika. Şuradan mı gitmem lazım? Brocum. Ananı satayım. Hiç bataklık ya buralar. Aa. Ananı satayım. Aa. Ananı satayım.
Ya abi! Of ya. Boğuldum galiba. Bataklıkta boğulursun çünkü. Ananı satayım, öldüm. Bir dakika. Ee, ben buraya kadar geldim mi? Geldim. Demek ki tamam. Ee, buraya kadar geldiysek doğru yerdeyiz. Pusula bizi götürmesi lazım abi. Bir dakika. Şuradan gidebilir miyiz? Bir saniye. Şuradan hiçbir yerden çıkış yok mu ya? Abi ya. Alabileceğim bir şeyler de yok değil mi? Tamam, onları da aldım. Aa, bir saniye. Hayır. Bir şekilde buralardan bir yerlerden. Bu o. Artom, seni görebiliyorum. Kilisede seni bekliyoruz. Aha, kilise orada mı? Ananı satayım, ben niye böyle bir şey yaptım? Aa. Aa! Yeter artık, düşmek istemiyorum şu bataklığa. Bir dakika ya. Abi ben nasıl geçeceğim oraya? Gel buraya. Dostum gel. Hadi buldum. Ananı sat. Uf. Sahneye bak. Artom, büyük olana vuralım. Ananı satayım, ben ölmeyeyim. Peki ben kaçabilir miyim? Ama. Çok güzel deş attım ona ama ne iş değil lan. O ne lan? Yapma artık, yapma artık. A- abi burası beni çok zorladı. Aa, tamam bir dakika. O demek ki sessizce çıkamıyorum. Ben nasıl yapacağım? Bir taktik alalım. Bekleyin şimdi.
Karşıya atladım mı? Bence zekiceydi abi, kaçmak daha mantıklı geldi bana. Abi orayı nasıl geçebiliriz? Biraz mantıklı düşünelim. Biraz mantıklı düşünelim. Bir saniye. İmkanı yok. Biz bu ara o ilk kısmı geçemiyoruz. Biz bu kısmı geçemiyoruz. Ne yapacağız? Hem mermim yok. Hem mermimiz yok. Yok abi. Galiba bizim oyunumuz da buraya kadardı. Abi olmuyor, olmuyor, olmuyor ya. Olmuyor ya. Yapamıyoruz abi. Bana vuramaması lazım. Kaçmam lazım. İnanılmaz zor. Aa! Çık. Olmuyor abi.
Eee? Hadi bitirin şunun işini artık hadi. Cephane var, hiçbir şey kalmadı. Abi daha ne kadar beklemem lazım? Ee abi. Evet yakaladık. Hadi oğlum be. Bitti mi? Nefesim kalmadı hadi. Oğlum hadi, nefesim yok. Hadi. Lan. Şşş. Lan ölüyorum lan. Hala sıkıyorlar ya. Oğlum ben buraya geçtim. Abi beni kurtarmalı, kurtarmanız gerekiyor. Abi oynayamıyoruz ya. İki kere bitirdim. Çocuğu. O bitti. Seri. Seri ol. Vallahi vuracağım şimdi yüzüne. Seri ol. Ölüyorum. Hadi oğlum. Ölüyorum hadi. Abi uzun zamandır uğraşıyorum ya. Oh be.
I'm coming.
Seni görmek çok güzel. İçeri gir. Burası güvenli. Haydi içeri gir. Fi- Sen orada dışarıya görüş alanımdaydın.
I had you sighted when you were way out there. Almost shot you, too.
Az daha seni vuruyordum.
That would teach you to answer radio hails.
<laughs> Bu sana tersi cevap vermeni öğretir.
But I, well, I felt it was you.
Fakat ben şey, sen olduğunu hissettim. Umarım bahçede onlar için beni affedersin. Bunu hatırlıyorsun değil mi?
I hope you'll forgive me for the gardens.
Oyunun ilk başında şeydi. Aa, keskin nişancı olan. Bunun da çıkmıştık dışarıya ilk. Oh be. Abi inanılmaz zordu. Buraya belki on, belki on beş kere yaptım ya. Abi inanılmaz zordu. Vallahi gerildim. Bu ne böyle? Lan nefes, la, canavarı iki kere öldürdük. Nefesimiz yetmedi. Şu an kaç dakika olmuş bak ben size söyleyeyim ki ne kadar olduğunu. kırk altı dakika olmuş. Ama siz bunu daha kısa süreyle izleyeceksiniz ama çok zordu ya. İnanılmaz zordu. Canavarı öldürüyoruz tamam, taktiği anladık ama bu sefer de nefesimiz yetmedi. Ama en sonunda buraları halletmeyi başardık. Oh be.
Ah, umarım beğenmişsinizdir. Hadi çıkışa gidelim ya. Hadi çıkışa gidelim. Abi oyun o kadar zordu ki yani o canavarla uğraşmak, canavarla mücadele etmek yani inanılmaz zor. Yani siz iki üç kere gördünüz belki ama orada beş on kere falan savaştık abi. Tam geliyorum böyle kiliseye, nefesim bitiyor. İnanılmaz zordu ama yaptık mı? Tabii ki de yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu ve bu tür serilerin devam etmesi için de kanalıma abone olabilirsiniz. Ve daha da önemlisi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.